14. yüzyılın meşhur Sufi alimi, Şazeliyye tarikatının pirlerinden İbni Ataullah el-İskenderi kuddise sirruhu, Tacul Arus adlı eserinde şu dikkat çekici uyarıları yapar. Kulun Yüce Mevlâ'dan isteyeceği en faziletli şey, onunla olan münasebetinde istikamet, yani doğru yol üzere bulunmaktır. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Bizi dosdoğru yola ilet. Sen de Allah'tan istikamet üzere olmayı iste. İstikamet, her durumda Cenab-ı Hakk'ın senden razı olacağı bir hal üzere bulunmandır. Bu da ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katından getirdiği şeylere tabi olmanla gerçekleşir. Kimin sevgisi sırf Allah için olursa, Allah da ona kereminden ihsan eder. Salikin durumu, altında su bulunan toprak üzerinde kazı yapan kimsenin durumuna benzer. Bu kimse azar azar yaptığı kazı sonucunda aradığı suya ulaşır. Cenab-ı Mevla'nın çekimine, cezbeye kapılmış kişinin durumu ise, su içmek istediğinde bir bulutun kendisi için yağmur yağdırmasıyla ihtiyaç duyduğu suyu zahmetsiz alan kimsenin durumu gibidir. Eğer nefsine istediği, sevdiği her şeyi verirsen durumun, evinde yılan bulundurup kendisini sokup öldürene kadar her gün o yılanı besleyen kimsenin haline benzer. Eğer sana nefis verilmeyip sadece ruh bağışlanmış olsaydı itaatkar olur, isyan etmezdin. Yine sana ruh verilmeyip sadece nefis verilseydi asi olur, itaatkar olmazdın. Cenab-ı Hak nasıl ki arıya bal yapma ve iğnesiyle sokma içgüdüsü vermişse, sana da kalp, ruh, nefs ve heva vermiştir. Bundan dolayı halin farklı farklı olur. Arının bal yapması Allah-u Teala'nın Ber isminin, iğnesiyle sokması ise Kahhar isminin tecellisiyle olur. Allah Teala nefsin çağrılarını kalbin varlığıyla, kalbin çağrılarını da nefsin varlığıyla kırmayı murad etmiştir. Ey Allah'ın kulu! Allah senden kendisine kul olmanı istemiştir.
Sen ise yüz çevirip ona muhalif olmayı seçtin. Senin Allah'a yönelmen sadece ona kulluk yapmanla gerçekleşir. O, kendisinden başkasına kulluk etmene razı olmaz. Dünya ahiret yolu üzerinde durur ve ona ulaşmak isteyenlere engel olur. Ahiret de Hak Teâlâ'nın yolu üzerinde durur ve bir an önce ona ulaşmak isteyenleri engeller. Günahlarını sana gösterip insanlardan gizlemesi şüphesiz Allah Teala'nın sana olan lütfundandır. Sana dünyalık verilir de şükrünü eda etmezsen, o dünyalık senin için musibet olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Az bir dünyalık bile ahiret yolundan alıkoyar. Bir adamın karısı bir gün kendisine, senin benden uzak kalmana ve başka insanlarla meşgul olmana dayanamıyorum dedi. O sırada gaipten şöyle bir ses işitildi. Bu kadın ne yaratıcı ne de var edici olmadığı halde kalbini tamamen ona yönlendirmeni istiyor da, ben nasıl kalbini tamamen bana yönlendirmeni istemeyeyim?